Dostlar herkese selamlar. Umarım iyisindir. Günün güzel geçiyordur. Uzatmak istemiyorum. Yine boş bir video ile karşındayım. Hiç haber niteliği taşımayan, böyle sırf izlenme almak için bu haberleri ele aldım. Çünkü kuralına göre hareket edeceğim. Abi DaBaby geçtiğimiz günlerde bir olayla gündeme geldi. Haberin yok biliyorum. Abi evine hırsız girmiş. <laughs> Bu adam da ne yapmış abi? Çıkarmış, sıkmış. Ama tabii bir ceza almadı. Çünkü kurşun hani ciddi bir hasar vermemiş. Tehdit var etmeyen bir kurşun olduğundan dolayı ceza almadı. Onun dışında Rage, Kim Kardashian'la videosu vardı biliyorsunuz. Minecraft videosu yapmışlardı. Ondan elli milyon falan almış. Öyle haber. Post Malone'un da yakında ilk çocuğu olacakmış. Bunun haberi. İlk çocuğu olacakmış. Bize ne kardeşim yani. Nicki Minaj da babasının katil olduğunu itiraf etti. Ya böyle haberler çok var. Valla konuşulması gereken ama izlenmiyor. Ben de heh, küs mü değil mi? Hatta bir video geldi bana Discord'dan açayım. Abi çok komikmiş dediler.
Kalamam ben rampada. Lvbel C beş eşittir çiçek. Lvbel C beş eşittir baklava. Lvbel C beş eşittir kangal. Lvbel C beş eşittir altında Nuzi. Lvbel C beş eşittir sarışın kız.
Anladım. Yani böyle. Videoya like atmanızı istiyorum. Bir de abone olursanız iyi olur. Böyle Burak Güngör gibi boş magazin olayları toparlayacağım. Çok ciddi anlatmam gerekiyor. Neyse kardeşlerim, Batuflex TikTok'a bir video attı. Ve Batuflex'in yeni imajı. Tek tek sözleri incelemeye çalışacağız. Bakalım.
Üstümde Paris forma üniforma. Bir elimde cash, diğer elim telefonda. Mesleğimi merak etme, Batuflex yolda. Üzüm yemek istiyorsan
Abi Batuflex'in yeni imajı böyle şey gibi. Zengin bir koleje giden zengin züppesi çocuklara benzememiş mi kankalar? Hani hakaret olarak algılamayın da hani imaj olarak.
Yemek istiyorsan bahaneyi sorma. Üstümde Paris forma üniforma. Bir elimde cash, diğer elim telefonda. Mesleğimi merak etme, Batuflex yolda. Üzüm yemek istiyorsan bahaneyi sorma. Ta tarzım klon değil orijin.
Batuflex'in yeni tarzını takdir ediyorum arkadaşlar. Yani sürekli dalga tarzı şarkısıyla biliyorsunuz sürekli şarkı çıkardılar. Lvbel daha çok çıkardı ama sıkmıştı, aynı sözler falan filanlar. Ama Batuflex yeni tarzıyla karşımızda farklı bir beat kullanmış ve beğeniyorum abi. Bu tarz şarkılar olunca daha güzel. Ama diğer türlü olunca yorumlar belli oluyor yani. Çalıntı diyoruz da çalıntı oluyor. Aynı sözler. Mecbur eleştiri yapıyoruz. Hani gerekiyor çünkü kanka, yalamıyoruz burada. Yani bu tarz şarkılar çıkarsın abi, ne güzel. Şimdi tarzım klon değil orijin demiş. Burada kendisiyle çelişmiş diyebiliriz. Çünkü Batuflex yani Flex ismi zaten birçok rapçi kullanıyor. Yani giyim tarzı olarak Almanya rapçileri. Daha önce çıkarmış olduğu çoğu şarkısı maalesef çalıntı. Zaten bununla çok video çektik, izlediniz diye düşünüyorum. Yani bu yüzden kendisiyle çeliştiğini ben düşünüyorum Batuflex'in.
Made yaptım kendim, herhalde ondan tuttu alerjin. Algoritma basit, para bas piyasa.
Algoritma basit, para bas piyasayı. Yani bu botlardan bahsediyor herhalde. Bot atarak aslında algoritmayı kandırıp piyasayı bilmem ne yapabilirsinizden bahsetmiş. Hani her şey paradan ibaret demiş. E bu botlar yani Spotify'dan bahsediyor herhalde. Birçok denk gelmişsinizdir Instagram'da, YouTube'da olsun. Parayı basarsın abi, botu alırsın, sonra ne olur? Hani herkes zaten izlemiş mantığıyla, dinlemiş mantığıyla üstleri çıkarsınız. Oradan zaten dengelenir yani, anladın mı? Umarım anlatabilmişimdir. Ya bundan bahsetmiş diye düşünüyorum.
Sikip. Duvarlarda ismim ama yok mavi tikim.
Harbi duvarlarda ismi var. Batuflex'in kardeşlerim Instagram hesabı sürekli kapanıyor. Hani mavi tiki olsa kapanmayacak ama halen bir mavi tiki yok Batuflex'in yani. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Hani her yerde ismi var. E, label'ın mavi tiki var. Batuflex'in yok. Ulan yüz takipçili insanın bile mavi tiki var da Batuflex'in neden halen bir mavi tiki yok ben de anlamadım. Ve kimler tarafından yapılıyor bilmiyorum. Batuflex'in kötülüğünü isteyen, yükselmesine istemeyen insanlar tarafından yapıldığını düşünüyorum. Neden anlamadım. Belki Batuflex bir şirkette olsa mavi tiki mi olacaktı? Mavi tiki halen yok ve sürekli kapanıyor yani. Çaycı Hüseyin gibi bir ölüyor bir diriliyor.
Nerede bunlar ne şekil artık onlar da gönderiyor selfie'yi çekip. Şirket falan yok hala tekim kız.
Evet, şirket falan yok, halen tekim. Batuflex'in çok önceden çıkardığı bir şarkısı var ve bu sözünden sonra kendisine saygı duymaya başladım arkadaşlar. Batuflex'in Anlaşma Yok adında bir şarkısı var. Önceden çıkarmıştı yani patlamadan önce.
Her gün için şükrediyorum. Patron yok, ne kazansam onu yiyorum.
Patron derken rapçi olandan değil.
Anlaşma yok, anlaşma yok. Şirkette de firma hiçbir anlaşma yok.
Adam yıllar önce söylemiş. Adam tek takılmayı seviyor kardeşlerim. Patron sevmiyor. Ve bu yüzden de bence label'lardan ayrıldığını düşünüyorum. Bir, bir geri alabiliyor muyuz?
Gördü şaşır.
Bir dakika, bir geri almak istiyorum.
Batuflex. Üstümde Paris forma üniforma. Bir elimde cash diğer elim telefon.
Bu şarkıyı bu arada çok beğendim. Farklı tarz. Yani çıktığında direkt çalma listeme ekleyeceğim. Harbiden bu tarz şarkılar çok hoşuma gidiyor. Beğendim yani, bayağı sağlam. Bu kısmı güzel.
Ta- Tarzım klon değil orijin ve de aldığım riskler marjin. Her şeyi self made yaptım kendim, herhalde ondan tuttu alerjin. Algoritma basit, para bas piyasayı sikip. Duvarlarda ismim ama yok mavi tikim.
Yani kardeşlerim adam dediğim gibi yıllar önce zaten bunu söylemiş. E biliyorsunuz label'ın artık yeni bir şirkete girdi. Çok konuşmak istemiyorum, sonra arkamdan sövüyorlar. Neyse. Ben Batuflex'e gerçekten saygı duyuyorum. Niye diyeceksiniz? E şimdi bu adam askerdeydi otuz gün falan. Bedelli yaptı biliyorsunuz. Abi bu süreçte hiçbir paylaşımda bulunmadı. Hani askerden döndükten sonra şunu da düşünebilirdiniz mesela. Hani ben yoktum o süreçte. Hani belki kariyerim bitecek, anladın mı? Hiçbir paylaşım falan yapmamışım ama Batuflex patronları tercih etmeyip bireysel bir kariyer tercih etmiş. Şöyle de düşünebilirdim. Aa bak label anlaşma yapmış. Abi benim de yapmam lazım. Hani onlarla kontağımı bozmamam lazım. Çünkü insanlar beni label'la biliyorlar artık. Tek başlamadı da rap'e. Label'la artık biliyorlar.
Hani tek kalabilirim, belki kariyerim biter falan düşüncesine de takılmamış. Demek ki böyle daha çok rahat hissediyor. Şirketlerin avantajı ve dezavantajları da var biliyorsunuz. Kazancınızın büyük bir kısmını alabilirler. Hani birine bağlı olmak bilmiyorum benim için kötüdür yani. Ben birine bağlı olarak çalışmayı sevmem. Daha çok tek başıma bir kariyer olsun daha iyi abi. Hem paramı da e, almazlar falan filan. Artık solo konserlere de çıkmaya başladı. Arkasındaki ekip tamamen farklı. Ben de şöyle bir düşünce oluştu. Videolara baktım, böyle rally şarkısını söylüyor, label'lı olan falan filan, ama dedim ki abi şimdi Batuflex'in albümü çıkacak. Bundan sonra full albümdeki şarkıları söyler. Solo şarkılarını söyler düşüncesine takıldım. Yani benim fikrim buydu kardeşlerim. Bu kadardı video. Çok gereksiz uzatmanın anlamı yok. Bu tarz böyle boş olaylar hakkında video çekmemi istiyorsanız like atıp yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dikkat edin ve bay bay.